Thank you. Bira var ama bunlar alkolsüz zaten. Suudi Arabistan Riyad'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Suudi Arabistan'da Ramazan ayının ilk günü ve dışarıda saat 11 olmasına rağmen arabalar, bayraklar eğleniyor arkadaşlar millet. Ben de daha fazla uzatmadan size millet nasıl eğleniyor, sokaklarda ne yapıyorlar onları izleyeceğiz sizinle birlikte. Hadi geçelim. Arkadaşlar şu anda taksiye bindim. Çekim yapacağım yere doğru gidiyoruz. Şöyle etrafı göstermek istedim sizlere. Şöyle güzel manzaralar yakaladıkça çekim yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Cattır baba.
Arkadaşlar az önce adamın biri hiç utanmadan, yaşıma da bakmadan çıkarttı bana şu şekeri verdi. Arkadaşlar bu da sıradan bir rent-a-car araba kiralama yeri. Şöyle arabaları göstereyim. Arkadaşlar burası da Starbucks. Suudi Arabistan'da Starbucks'lar şu şekilde. Galiba ileride bir kaza olmuş. Arkadaşlar bahsettiğim bayraklar da şu şekilde. Suudi Arabistan'dan sıradan bir nargileci. Arkadaşlar izin aldım şu an abiden. Birkaç çekim yapacağım içeride. Bakayım plus. Şöyle arkadaşlar şu nargilenin fiyatı 270 riyal. Türk parasıyla çarptığımız zaman ben ekrana yazarım. Elektronik nargile için burası da. Thank you. Arkadaşlar Suudi Arabistan'da otobüs durakları şu şekilde. Açık mı bilmiyorum. Hayır, açık değil bu saatte ama şu şekilde göstereyim.
Arkadaşlar şurada bir bina var. Ne olduğunu gerçekten bilmiyorum bu arada. Oraya gitmemi ister misiniz? Yorumlara yazar mısınız? Çok garip ve çok güzel gözüküyor bu arada. Şurası da kuru temizleme arkadaşlar. İnsanlar burada gelip kıyafetlerini yıkıyor. Şurası da sanıyorum bir devlet dairesi ama ne olduğunu çıkaramadım. Şöyle güzel manzara yakaladım, hemen çekeyim dedim. Şu motora bakar mısınız arkadaşlar? Galiba ultra lüks bir yere geldim. Abi şu arabalara bakar mısınız ya?
Ne oluyor? Anana huka manana rakmi.
Şu an nargile kokusu alıyorum bu arada. Ve millet eğleniyor. Çok iyi eğleniyorlar. Arkadaşlar burada yolları kesmek o kadar sıkıntı ki yaklaşık bir saattir şu yol boyunca yürüyorum. Ne kimse yol veriyor ne de geç diyor. Bekliyorum. İnşallah bugün karşıya geçeceğiz. Arkadaşlar burası kuru yemiş ve market karışımı bir yer. Burada hurmalar var. Ki Suudi Arabistan hurması meşhur zaten. Arkadaşlar burada birkaç tane bira var ama bunlar alkolsüz zaten. Hiçbir şekilde 0.0 alkol yazıyor zaten. Daha büyük bir markette daha iyi güzel yerlere bakarız. Arkadaşlar burada bir kafe var. Sabah, öğle, akşam hiç fark etmiyor. Sürekli ama sürekli çalışıyor. Birazdan onun önünden geçeceğiz. Arkadaşlar kafe karşıda, şöyle göstereyim. Hemen onun yanına gidelim. Şu arabalara bakar mısınız ya? Şu gelen arabaya bakın arkadaşlar.
Şu bayraklardan bahsediyorum arkadaşlar. Hep arabalarda var. Şu da çok yoğun olan kafe burası işte. Arkadaşlar, şuradaki binayı hatırlıyor musunuz? İlk açılışı orada yapmıştım. Bu kadar yakın olduğuna bakmayın çünkü gerçekten çok uzak. Şöyle etrafı da göstereyim. Biraz daha ıssız sokaklara girdim sırf konuşabilmek için. Araba seslerinden çünkü konuşamıyorum artık. Arkadaşlar, bu arada birkaç gün sonra burası çok yoğun ve çok daha neşeli olacak. Birkaç gün sonra tekrar dışarı çıkıp çekim yaparım sizler için. Şu evlerin güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar, böyle evlerde yaşamak isteyen kaç kişiyiz lütfen aşağıda yorumlarda bekliyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Umarım sizin de ileride böyle bir eviniz olur. Şuradaki arabayla da güzel bir poz verelim. Arkadaşlar, şuradaki manzara burada yaşamama gerçekten bedel. Şöyle göstereyim. Umarım gözüküyordur. Arkadaşlar, burası da yürüyüş küçük bir park, yani yürüyüş parkı öyle söyleyeyim. Şurada da küçük bir park yeri var. Arkadaşlar, videoya bu güzel manzarada son vermek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok daha güzel videolarla geleceğim. Aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.